İstanbul Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapılan çatı katlarına ilişkin 1/5000 Nazım İmar Planı değişikliği, İstanbul'un tamamında olduğu gibi Avcılar'da da kentsel dönüşüme ivme kazandıracak bir çalışmadır. Ayrıca yeni mimari tasarımı ile yaşam kalitesi artacak, kullanılabilir ve bağımsız bölüm olarak vatandaşlarımızın kamu kurumlarındaki işlemleri kolaylaşacaktır. Bu plan değişikliği İstanbul'un depreme dirençli bir kent olması için önemli bir problemi çözmüştür. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin hazırladığı bu plan değişikliğini uygulamak için Avcılar ilçesi olarak hazırladığımız ve Avcılar Belediye Meclisi'nde onayladığımız 1/1000 plan notu değişikliği ile Ambarlı, Cihangir, Denizköşkler, Gümüşpala, Firuzköy, Merkez, Mustafa Kemal Paşa, Üniversite ve Yeşilkent mahallelerini kapsayan bu önemli adım sizlerin oylarıyla avcılarımıza hayırlı olsun. Sayın Utku Caner Çaykara seçildiği ilk günden itibaren Avcılar'da kentsel dönüşümü hızlandırmak ve daha yaşanabilir bir şehir haline getirebilmek için önemli imar planı çalışmaları gerçekleştirmiştir. Örneğin, tevhiden imar artışı ile ada bazında dönüşüm ve kooperatif binalarının kronikleşen kentsel dönüşüm probleminin çözümü için büyük bir adım atılmış, 25 yıldır yapılaşmaya kapalı olan Doktor Sadık Ahmet Caddesi'nin güneyinde yer alan İstanbul'un en güzel sahil şeridinin imar sorunu çözülmüş, Firuzköy imar plan notları ile senelerdir hak ettiği yapılaşmayı bekleyen vatandaşlara çözüm sağlanmıştır. Avcılar için önemli adımlar atılmış ve atılmaya devam edecektir. Değerli arkadaşlarım, son olarak şunu belirtmek isterim. Aslında bugün bu açıklamayı ve teşekkür konuşmasını bu çalışmalarda büyük emeği geçen Avcılar Belediye Başkanımız Sayın Utku Caner Çaykara yapacaktı. Ancak ne yazık ki kendisi bugün aramızda yok. Utku Başkan yaklaşık 1,5 yıl önce rekor bir oy farkıyla Avcılar'da seçimi kazanmış, 33 yıllık ömrünün önemli bir kısmını ülkesine hizmet etmek için siyasete adamış, bu azmi, çalışkanlığı, dürüstlüğü ve yaşının çok üzerinde bir olgunluğu ile 1,5 yıllık kısa bir süre içerisinde bile Avcılar'da kiminin kardeşi, kiminin abisi, kiminin evladı ama tüm avcılarların belediye başkanı olabilmeyi başarmıştır. Sayın Utku Caner Çaykara'nın bugün bu sıralarda oturup bizlerle emeğinin sonucunu paylaşması gerekirken tıpkı diğer belediye başkanlarımız ve bürokratlarımız gibi hukuksuzca tutuklanması ve çok tehlikeli bir suçluymuş gibi yüksek güvenlikli bir hapishanede tecrit koşullarında tutulması hukuka, akla ve vicdana aykırıdır.
Değerli Avcılar Belediye Başkanım ve sevgili kardeşim Sayın Utku Caner Çaykara'nın yerine belediye başkan vekili olarak seçilmiş olmam nedeniyle kendisine vekaleten ama bu kadar büyük bir emek ile kazanılmış olduğu makamı kendisine yapılan bu büyük haksızlığın sonucunda temsil etmek zorunda kalmanın mahcubiyeti içerisinde başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve partimizin Cumhurbaşkanı adayı Sayın Ekrem İmamoğlu'na, Avcılar'ın Belediye Başkanı Sayın Utku Caner Çaykara'ya, belediyemiz teknik ekibine, tutuklu genel sekreter yardımcılarımız ile bürokratlara, büyük bir özveriyle çalışan Büyükşehir İmar Komisyonumuz ve tüm meclis üyesi arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.